Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Biliyorsunuz Dağlık Karabağ'da Azerbaycanlı soydaşlarımızla, kardeşlerimizle işgalci Ermeniler arasında bir ayı aşkın bir zaman göğüs göğüse sürdürülen bir savaş oldu. Bu savaş dünyanın en soğuk yerlerinden birisi olan Kafkasya'da yüksek dağlarda, kayalıklarla ve ormanlarla kaplı çok zor arazilerde ve son derece soğuk bir havada yapıldı. Gerçekten zor bir savaştı ve Azerbaycanlı kardeşlerimiz adım adım topraklarının büyük bir kısmını savaşarak, canlarıyla, kanlarıyla kazandı. Dün gece 12 itibariyle bir barış anlaşması yapıldı. Barış anlaşmasının bize gösterdiği şey esasında Azerbaycan'ın tabii ki topraklarını kazanan taraf olduğu ve Ermenistan'ın yenik taraf olduğu. Bu anlamda Azerbaycanlı kardeşlerimiz ciddi kazanımlar elde etti. Ve bu kazanımlar sonucu Ermenistan esasında Dağlık Karabağ'ı tam olarak terk etmek zorunda. Tabii Ruslar aracılığıyla varılan her anlaşma bozulur. Çünkü Ruslarla atılan imza suyun üzerine atılan imza gibidir. Derhal yok olur. Ama barışa gene de bir şans tanımak lazım. Çünkü bundan önceki barış girişimlerine de Azerbaycanlı kardeşlerimiz olumlu baktı. Her seferinde Ermeniler anlaşmaları bozdu. Gene saldırılara devam etti ve her seferinde Azerbaycanlı kardeşlerimizden sert tokatlar yemek suretiyle hep de yenildi. Eğer Ermeniler bu barış anlaşmasını da eğer bozarlarsa yenilmeye devam edeceklerdir. Eğer barış anlaşmasını bozmazlarsa daha fazla kan akmadan kısa bir zaman içerisinde Dağlık Karabağ'ı terk etmek zorundadırlar. Evet dostlar, gerçekten yenilmez Ermenistan ordusu gibi bir ekol yaratılmıştı. Azerbaycanlı kardeşlerimizin Ermenilerle savaşmaya korkması için. Amerika, Avrupa, NATO, Rusya bu yolda çok çalıştı ve tüm ülkeler Ermenistan'ın arkasında yer aldı. Neden? Çünkü dünya Türklerin topraklarını almayı, Türkleri vatansız bırakmayı, Türkleri topraklarından kovmayı çok seviyor.
Eğer Türklerse hedef, hemen bir araya geliveriyorlar. Ve tabii ki bu sefer izin vermedik. Tüm gücümüzle Azerbaycanlıların arkasındaydık. Azerbaycan ordusunu ve devletini ve devlet yöneticisi Sayın Cumhurbaşkanları, Başkomutanları İlham Aliyev'i destekledik. Ve sonunda Ermenistan artık barış istemeyi kabul etmek zorunda kaldı. Bu şekilde çok sıkıntılı şartlar altında bir barış anlaşması imzalamayı mecbur kaldılar. Çünkü savaşta düşünün ki cephenin dışına kadar taştı saldırıları. Azerbaycanlı şehirlere, köylere, kasabalara kadar füze saldırıları yapıldı. Bir yandan savaşalım, bir yandan şoku ve dehşeti yaşatalım dediler. Ermenistan, Azerbaycan halkı üzerinde gerçekten bu şekilde bir şok ve dehşet politikası uyguladı. Ama gene de Azerbaycan'ın sivil halkı da gene dik bir duruşla devletlerinin ve ordularının arkasında durmaktan hiç vazgeçmedi. Bağırlarına taş bastılar. Ama devletlerinin ve ordularının arkasında durdular. Ermeniler, Azerbaycan savaşmaktan vazgeçer böyle olunca dedi. Ama Azerbaycan cesaretle savaşmayı sürdürdü ve topraklarını son derece kötü bir mevsimde, son derece kötü bir arazide adım adım savaşarak canlarıyla ve kanlarıyla kazanmaya devam etti. İnşallah bu barış anlaşması gerçekten de olumlu bir biçimde tamamlanır. Bakınız dostlar, son yıllarda gördüklerimiz ve hatta Kıbrıs'ta Türklere yapılanlar, Bosna'da yapılanlar, Kırım'da yapılanlar, Azerbaycanlı kardeşlerimize yapılanlar bize bir şey gösteriyor dostlar. Dünya yüzünde Türklere ölmeden barış yok. Ölmeden huzur yok. Türk topraklarına ölmeden barış ve güvenlik yok. Bu gerçeği görmemiz lazım ve uyanık olmamız lazım. İçimizde Avrupa destekli derneklerin, vakıfların ve kurumların her tür sermayesi ve siyasi desteğiyle Türkleri silahsızlandırmak isteyen öyle bir oluşumlar var ki dostlar, uyanık olmamız lazım. Bizi de Bosna'ya çevirmek istiyorlar.
30 sene önce topraklarını terk etmek zorunda kalan silahsız ve ordusuz Azerbaycanlı soydaşlarımıza dönüşelim istiyorlar. Silahsızlanamayız. Çünkü dünyanın ne yapmaya çalıştığı belli. Topraklarımızda gözleri var. Bizim olan her şeyde gözleri var. Bizi istemiyorlar, bizim olan her şeyi ise istiyorlar. Eğer fırsat bulurlarsa bize karşı da harekete geçecekler. Bu anlamda dik duracağız ve onurlu olacağız. Türk olacağız. Ne mutlu Türk'üm diyene derken yürekten diyeceğiz ve Türk olacağız. Korktukları şey olacağız. Dimdik karşılarında duracağız ve yenilmeyeceğiz. Evet dostlar, bu anlamda gerçekten bu gece yarısı saat 12'de varılan anlaşma itibariyle Azerbaycanlı kardeşlerimiz, soydaşlarımız ve Azerbaycan devleti barış anlaşmasını galip taraf olarak imzalamış gibi görünüyor. Umarım Rusların aracılığıyla imzalanan bu anlaşma kalıcı olur. Çünkü Ruslar bu konuda çok sabıkalıdır. Çünkü Türkler gibi dik duramazlar attıkları imzaların arkasında. Hep bozarlar. Evet dostlar, dün gece saat 12 itibariyle varılan barış anlaşmasının tüm Türklere, Azerbaycan'a ve hepimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Şimdilik bu videoyu bitiriyorum. Hepinize hoşça kalın demek istiyorum. Kazasız belasız günler diliyorum. Ebediyetten dostlukla kalın. Hoşça kalın, esen kalın.